Merhaba, Someka Önceliklendirme Matrisi tanıtım videosuna hoş geldiniz. Excel'de sunduğumuz bu zaman yönetimi aracı, işleriniz arasında kolayca önceliklendirme yapmanızı, ayrıca doğru işe odaklanmanızı sağlayacak. Şablonumuzda iki ana bölüm var. Birincisi Dashboard, ikincisi de grafikler bölümü. Dashboard'da sol tarafta önceliklendirme matrisini, sağda ise aksiyon listenizi göreceksiniz. Burada işlerinizi listeye eklemeniz yeterli. Matrisiniz kendiliğinden oluşacak. Burada işlerinizi listelerken her bir iş için etki ve çaba düzeylerini de seçmeniz gerekiyor. Birlikte birkaç örnek ekleyelim. Gördüğünüz gibi listelediğiniz aksiyonlar matriste ilgili yerlerine konumlandılar. Bu matris işlerinizi hızlı kazanım, büyük projeler, ötelenebilir ve az getirili görevler olarak dört farklı bölümde sınıflandıracak. Daha sonra girdiğiniz bu işlerinizin durumlarını da güncelleyebilirsiniz. Bunun için başlamadı, devam ediyor, tamamlandı seçeneklerinden birini seçebilirsiniz. Ayrıca tamamlanan işlerinizin isterseniz matriste üzerini çizmeyi ya da tamamen matristen silmeyi tercih edebilirsiniz. Bu ayarı da en sağdaki açılır kapanır menüden seçebilirsiniz. Her iki durumda da tamamlanan işleriniz listenizde gri bir şekilde gösterilecektir. Ayrıca sol taraftaki artı işaretinden gerektiğinde listenizi uzatabilirsiniz. Şimdi bir de analiz kısmına bakalım. Burada işlerinizin görev türü ve durumlarına göre dağılımlarını grafiklerden analiz edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hızlı kazanımlı, büyük projeler, ötelenebilir projeler ya da az getirili görevler olarak sayılarını görebilir. Ya da hangi kaç tane işinizin başlamadığı, devam ediyor ve tamamlandı konumunda olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca sağ tarafta da listeleme yapabilirsiniz. Şu an devam eden büyük projeleri görüyorsunuz. Filtreler yardımıyla listenizi güncelleyebilirsiniz. Bu pratik araç ile hangi işe odaklanacağınıza kolaylıkla karar verebileceksiniz. Ayrıca çok daha etkin bir çalışma planı yapabileceksiniz. Someka nokta net sitemizden diğer şablonlarımızı da incelemeyi unutmayın lütfen. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.